Çörede ağacında anam biter mi korum vay vay. Çörede ağacında anam biter mi korum vay vay. Askere gidene gelmesin ölüm. Askere gidene gelmesin ölüm. Vay bize haktan geldi anam, ayrılık zulüm vay vay. Vay bize haktan geldi anam, ayrılık zulüm vay vay. Gel güle güle ayrılalım ağlama. Ben yolcuyum, beni yoldan eyleme. Güz gelsin de sıyıralım da çöreği vay vay. Güz gelsin de sıyıralım da çöreği vay vay. Koynumda saklardım mumlu da çevreyi. Koynumda saklardım mumlu da çevreyi. Ne sen gelin oldun anam, ne ben de güveyi vay vay. Ne sen gelin oldun anam, ne ben de güveyi vay vay. Yar yandım göksünün düğmelerine, anan da seni vermez değmelerine. Kayalarda da olur anam, geyikte de kesi vay vay. Ah yalılarda da olur anam, geyikte de kesi vay vay. Esnedikçe gül kokuyor nefesi. Esnedikçe gül kokuyor nefesi.
Ben ölürsem kimler olacak o yarimin nefesi vay vay. Ah ben ölürsem kimler olacak o yarimin nefesi vay vay. Dolan dolan taş dibinde de yatalım. Öyle de böyle olmayacak, kolayına bakalım. Aşağı yukarı 100 yıl öncesine dayanan bir türküdür. Kurtuluş Savaşı yılları verilmeden önceki yurdumuzdaki büyük savaşlarda yokluk çeken halkımızın adına yazılmış bir türküdür. Daha önce belki duymamış olabilirsiniz. Akseki'de, İbradı yöremizde bunu çok iyi bilirler. Çöre ağacı diye bir türkümüz var. Anlamı şuna gelir. Bu bildiğimiz çöre, çitemik dedikleri küçük, bazı yörelerde menencit falan da deniliyor. Bunların ilkbahar açtığı yıllarda şöyle kavut deriz biz ona. Bunlar toplanırmış. Una karıştırılıp işte hem unumuz çoğalsın hem de tatlı olur biraz diye böyle bir türkü ağıt yakılmış yani. Bu türküyü ben söylemeye çalışacağım kültür kervanı için. Burada bize bu fırsatı tanıyan sana, ekibimize, Mevlüt abimize, Yörükler Derneği'ne çok teşekkür ederim.
O zaman dinleyelim. İbrahim Akaydın, buyurun.
Söyleyelim bakalım.